Ve Beşiktaş kariyer modumuza başlıyoruz. Bakalım bu kariyer modunda neler olacak? Yazılar yanlış görünüyor. Onun için özür dilerim ama en iyi yapabildiği, yapabildiğim açı bu. Bu ka- kariyer modunu kaydediyoruz. Yükleniyor. Biraz uzun sürebilir desem ne olurdu? Maçımız Beşiktaş kariyer modunda. Bir sürü maç yapacağız. Lütfen transfer için de alttaki yere e, butona isim yazarsanız bizim için güzel olur. Ve daha başlamadan Ricardo Quaresma sakatlanmış. O zaman gel koçum Sosa. Arslan. Serdar mı, İsmail mi, Necip mi? Tabii Veli'dir. Serdar. Git lan sen. Serdar. Franco gel. Franco. Serdar geç. İsmail gel. Ve kadromuz böyle.